Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün yine bir lol bebek açma videosu yapacağım. Neyse ki kağıdı buldum. Bakın. Hemen makasımı alıyorum. Hop hop. Tamam. Hemen kesmeye başlıyorum. Şöyle kestim. İçinde 4 paket var. Ama 4 katman da var tabii. Ay! Au! Neler çıkıyor? Aa! Annem üzerine gitti. Hadi adını okuyalım. Adını ben biliyorum. Yıldız. Adı Yıldız'mış bakın. Kullanılanları şuraya koyayım. Yine karıştırmayayım. Tamam. Sizde başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Hemen şuraya koyalım. Boşuna yer kaplamayın. Daha bir sürü şey var. Aa, şuraya bir paket takılmış. Aa, şuraya paket katılmış. Ay. İçinde kesin ayakkabı var. Konfetileri de buraya bayağı bir düşmüş ya. Konfeti gibi patladı. Konfeti top gibi. Aa, konfeti gibi patladı ya. Wow. Konfeti gibi patladı. Aa, içinde bir tane daha var. Aa, çöp. Başka alalım. Başka kalmış mı? Kalmamış. Bunları da döndürelim. Şu, sen burada kal. Konfeti gibi patlamadı mı konfetiler ya? Bu da böyle sıkı yap anne, sıkı. Konfeti gibi patlasın. Cın cın. İlk lol bebeği en sonu saklayacağım. En büyük olduğu belli. Bunu açacağım. Şöyle çok az kenardan açayım. Hop. Ayakkabı çıkacak kesin içinden. Ay. Ne fırladı gördünüz mü? Aa, yine ayakkabı. Ay. Ayakkabımız her zamanki gibi aynı. Konfetileri de koyayım şöyle, konfeti gibi patladı. Aklımdan çıktıramıyorum. Tamam, bunu da at. Bunu da at. Şöyle atıyorum, yer kaplamasın. Bunda ne olduğunu biliyorum. Ay. Zımbayı kestim. Elim acıyor. Neyse, içinde ne var yorumları yazın. Yazın, yazın. Yazmanızı bekliyorum. Yazın, yazmanızı bekliyorum. Ne yazmıştınız? İçinden kıyafet çıktı. Benim tahminim. Adı gibi Yıldız. Koyuyorum yine çöplerimizi. İçinden konfeti mi çıktı bunun ya?
Konfetileri havada. Bakın yine bir lol baskısı. Paketlerden son bir paket kaldı. Şu ikisini şuraya koyayım. En son yine lol bebeğimiz var.
En heyecanlı o.
Evet, en heyecanlısı. Sizin heyecanlı olması için öyle yapıyorum zaten.
En sona bırakıyorsun.
Evet. Kaçman böyle yapacağım. Alışın artık ya. Dıdıdın dıdım dıdım. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Saç hangi renk, yorumları yazın.
Bence pembe.
İki renk.
Mavi.
Hayır.
Mavi ile pembe.
Hayır. Şimdi göreceksin birbirlerine uyumlu bir renk.
Ta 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 tam. Çevir bakalım. Nasılmış? Ta tam. Ay ne güzel bir lol bebek.
Kara çıktı. Kara çıktı.
Esmer kız.
Kara. Kara bir bebeğimiz. Hadi bakalım sıra ikincide. İkinci için de o defterimizi ve kalemimizi alıyoruz. Sonunda bir tane daha eklenecek. Birinci yaptım. Yani bugün ayın kaçıydı?
14'ü.
Evet, o bugün ayın 14'üydü. Tamam. İlk yapıştıralım. Aa, yapıştırıcı getirmeyi unuttum. Ben getireyim, bekleyin. Ay. Aa, annemin arkasında yapıştırıcı var. Burası da çöp oldu. Alıyorum ilk lol bebeğimi. Onu yapıştırıyorum. Yine bir tane daha yapabilirim, haberiniz olsun. Bu. Tamam. Şimdi alalım. Kıyafetleri nereye koydum ben ya?
Bak burada kıyafeti.
Aa, evet. Hepsini oraya koyunca bir başım karıştı. Üstüne süreyim bebeğin. Var değişiklik olsun. Bunda 3, bunda 2 yıldızı var, fark ettiniz mi? Konfetileri en son yaparım. Biberonu arıyorum. Aa, ayakkabı buldum, ayakkabıyı yapayım. Günümüze yeni şey ekleniyor şu anda. Bir tane yüklemiştik. Ama birisini yüklemedik. Şimdi alıyorum konfetimi. Anne nasıl? Anne düz sana ters duruyor.
Hı hı.
Falan. Yapıştıralım bir konfeti. Nereye yapıştıralım? Koydum.
Şaşırttım sizi. Bir sürü konfeti var. Bir burun bir burun orada biraz da alacağım. Bir burunu da aldım. Her şeyi yıldız. İsmi nerede? İşte ismi. İsmini de yapıştırayım. Bir dakika. Şu daha süreyim. Bundan sonra bir video daha çekeceğim belki. Ama annem bunu akşam koyacak. Girmesi için açık zaman oluyor ya. Ondan her gün annem birer tane yapıyor. Burada pembeyi de alalım. Hayır, yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Değişik görüntüler oluyor. Bu arada annem çekiyor.
Evet. <laughs>
Hep böyle videolarda annem çekecek. Hala bir geliştirme videosu yapamadım. Benim de
Çok yoğunsun bu sıralar ya.
yoğunum.
Hiç boş değilsin.
Evet, hiç canım sıkılmıyor. Hemen bir şeyler düşünüyorum. Ne YouTuber'lık yapsam diye. Hemen yap. <laughs> Hemen malzemeleri hazırlayıp anne ben çekeceğim. Anne ben lol videosu çekeceğim. Sana ihtiyacım. Anne şunu zımbalar mısın? Anne makasım nerede? <laughs> Ay, lolleri yapıştırdım. Lolleri yapıştıracağım. Şöyle konfetinin üzerine.
Ne oldu?
Son iki konfeti kaldı.
Bu sefer çok konfeti yapmışsın ya.
Evet, çok konfeti. Ama aklımdan çıkmıyor hala dediğim şey.
Ne?
Ya, konfeti gibi patlamaz mı konfetiler?
Evet, haklısın.
Ay.
Ve bitti.
Aa, tarih yazmadık. Bugün 14.
14'ü.
Kaçıncı yapışım bu, ikincisi, bu üçüncü.
Evet.
Ama keser göstereyim.
Evet.
Bu çok kalabalık oldu. Bir daha az konfeti yapayım.
<laughs>
Bundan sonra ne videosu yapacağım? Yorumlardan fikir verin bana.
Çok güzel olmuş Elif ya. Ben bayıldım.
Ben de.
Harika. Bir de ilk yaptıklarını göster istersen teker teker.
Ay. Aa, buradan konfeti çıkıyor. Şöyle öne katlayayım. Adını okuyun. Lol. Bakın birinci yaptığım bu.
Adı neydi bunun?
Aman çiçek.
Evet. Çok güzel olmuş.
İsimlerini karıştırıyorum. Ama şuna bakınca kalp.
Bu ne? Evet.
Aa, ağzını yanlış yapmışım bunu. Lol bebeklerin ağzı böyle duruyor aslında.
Nasıl da ağızları? Sen bize göster. <laughs>
Böyle oluyor. Gülen yüzlü lol bebek çizmeyin.
Sen en çok hangi lol bebeği beğendin çizdiklerinden?
Bunların mı?
Üçünden en çok hangisi favorin?
Bu. Çünkü bunun saçlarında bir lol bebeğim var.
Çok güzel Elif ya. Ama ben hepsini çok beğendim.
Onu da
Çok güzel yapıyorsun. Harikasın.
yorumları yazın bundan sonra bir tane daha yapayım mı? Yazın. Yorumları yazın.
<laughs> Hadi bak.
Anne, bunu şimdi koy. Bak gerçekten yorumları söylesin.
Sabah bir tane daha video çektin. Hangi hep nasıl koyacağız biz bu YouTube'a bir sürü video? Daha çok çektiklerin de var. Daha hiç koyamadık. Her gün bir tane koyacağız diyorduk.
Hayır. Anne bak nasıl koyacağım?
Mesela her gün 5 tane çekiyorsun.
Anne bak şöyle. Bir akşam, bir sabah, bir öğlen, bir akşam.
Yani günde kaç kere yapalım?
Sabah bir tane, öğlen bir tane, akşam bir tane.
Günde?
3 tane.
Öyle yapalım diyorsun.
Bunu koy. Gerçekten yorumları yazsınlar. Daha diğerini yapmadım.
Tamam. Kapatalım mı artık? Sloganımızı söyle.
Hayır anne, o artık sloganımızdan çıktı. Bir sonraki boş boş dur, videomu like'lama. <laughs>
<laughs> Sen ters söyledin yine ya. Düzgünü söyle bir kere hadi.
Boş boş durma videomu like'lama.
<laughs>
<laughs> Yine aynı şekilde yap. Bak diğerini bak şöyle yap. Boş boş durma videomu like'lama. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Bye bye.